Sevmeyi, empati kurmayı, örnek olabilmeyi, özendirebilmeyi, sabredebilmeyi bilen herkes gönül elçisi olabilir.
Muğla'da Vali Fatih Şahin'in eşi Ayşe Şahin himayesinde yürütülen Gönül Elçileri Projesi çerçevesinde Yaşlılar Haftası dolayısıyla huzurevinde program düzenlendi. Huzurevi sakinlerine karanfil dağıtan Ayşe Şahin, Engelliler Derneği ve 20 gönül elçisiyle yaşlıları ziyaret etmenin mutluluğunu yaşadığını söyledi.
Onlardan öğrenecek çok çok şeyimiz var. Büyüklerimizin kıymetini bilmemiz lazım. Sadece bugün ve bu hafta değil, her gün, her zaman onların yanında olup onlara sevgimizi vermemiz lazım. Emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Programa katılan Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Ali Akkuzu ve 20 gönül elçisi de yaşlılarla tek tek ilgilenerek sohbet etti. Yaşlıların geçmişle gelecek arasında köprü kurduğunu belirten Şahin, yaşadığım duyguları kelimelerle anlatmam mümkün değil. Bugün burada çok yeni şeyler öğrendim. Buradaki insanların istediği tek şey evlatlarının ve yakınlarının ziyaret etmeleri. Büyüklerimiz bizim hem geçmişimiz hem geleceğimiz dedi. Huzurevi sakinleri çalan müzikler eşliğinde gönüllerince eğlendi. Öte yandan Muğla Abide Hasan Nuri Öncüer Huzurevi sakinleri, Türkiye Güçsüzler ve Kimsesizlere Yardım Vakfı Marmaris Şubesi tarafından düzenlenen bir yemeğe katılmak için Marmaris'e geldi. Huzurevi Müdürü Nilüfer Keser, yaşlıları misafir ettikleri huzurevi hakkında bilgi verdi.
De şu anda 110 yaşlımız kalıyor. 38 bayanımız var, 72 erkeğimiz var. 16 yıldan beri Muğla'da hizmet veriyoruz. Talep çok fazla son 2 yılda özellikle. 18-24 Mart Yaşlılar Haftası biliyorsunuz. Tüm Türkiye'de kutlanıyor. Biz de bu haftamız nedeniyle bir dizi faaliyetler yaptık. Bugün de Marmaris Güçsüzleri ve Kimsesizleri Koruma Vakfı'nın daveti üzerine yaşlarımızla buraya geldik. Her yıl onlar artık mutat oldu. Bizi davet ediyorlar. Yaşlarımızla bir arada oluyorlar.
Huzurevi Müdürü Keser, yaşlı bakım evlerine olan talebin artmasının sebeplerini anlattı.
Yaşlarımız çocukları bakmak istese de eşler çalıştığı için anne babalara fazlaca ilgilenemiyorlar biliyorsunuz. Bu nedenle yaşlar yalnız kalmaktansa huzur evinde yaşıtlarıyla bir arada olmayı tercih ediyorlar. Talep yoğun. Ücretli yaşlarımız için de ücretler çok cüzi çünkü devletimizin sosyal devlet anlayışıyla ücretler de çok az olduğundan dolayı talep fazla tabii ki.
Türkiye Güçsüzler ve Kimsesizlere Yardım Vakfı Marmaris Şubesi Başkanı Yasemin Tümer, her yıl Yaşlılar Haftası'nda bir takım etkinlikler düzenlediklerini belirtti.
Onlar bizim değerlerimiz, geleceğimiz, geçmişimiz. Bizler onlardan feyz alarak bizler de yaşlanacağız. Allah o günleri bizlere de nasip etsin inşallah. O yüzden bugünler bu anlamda çok önemli. Bölgemizden de beldemizde de yaşayan yaşlılarımız şu anda bizimle birlikte. Onlarla da burada olmaktan çok mutluyuz.